Siz Türkiye'ye saldırdınız, biz kendimizi savunuyoruz. İkinci İsrail planı çöktü, Türkiye korkacak sandılar. Selçuklu Osmanlı aklını unuttular. Türkiye'yi sadece Cumhuriyet dönemi, bu ülkeyi sadece Anadolu zannettiler. P K K'yı vururken arkasındaki kirli koalisyonu da vurduk. yirmi birinci yüzyılın büyük hesabını bozduk. Bu gürültü ondan. Türkiye'ye neden bu kadar öfkeliler? Neden hep birlikte Türkiye'nin karşısına dikildiler? Neden hepsi birden ve ayrı ayrı tehditler, şantajlar savuruyor? Neden bir ülkenin kendini savunma hakkına bu kadar karşı çıkıyorlar? Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa'ya, Arap dünyasına kadar niye bu kadar paniğe kapıldılar? P K K'nın D A H'ın arkasına gizlenip Türkiye ile savaştılar. Bu kadar ülke nasıl oluyor da P K K gibi bir terör örgütüne bu kadar açık destek verebiliyor? Neden biliyor musunuz? Hep birlikte Türkiye ile açık ve net bir savaş yürütüyorlardı. P K K'nın D A H'ın arkasına gizlenip en çirkin haliyle bir karanlık savaş yürütüyorlardı. otuz bin tır dolusu silah ve mühimmat, altı bin kargo uçağı dolusu silah ve mühimmat, Suudi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin yüz milyonlarca doları, Fransızların Lafarge şirketinin çimentosu, İsrail'in bütün askeri taktikleri ve gücüyle bir harita çalışıyor, Türkiye'nin hemen dibinde yüzlerce kilometrelik cephe kuruyorlardı. O silahlar bize karşı kullanılıyor. Askerimiz o silahla şehit ediliyor. O silahların tamamı bize, ülkemize, askerlerimize karşı kullanılıyor. Suriye'de şehit olan askerlerimiz o silahlarla vuruluyor. A B D silahlarıyla, İsrail ve Avrupa'dan gelen silahlarla şehit oluyoruz. Onların verdikleri patlayıcılarla şehitlerimize terör saldırıları yapılıyor, sivil kıyımlara imza atılıyor. On binlerce kişilik orduyu donatacak silahlar sadece terör örgütüne destekle sınırlı görülemez. Türkiye'ye karşı daha büyük savaşın hazırlığı yapılıyordu. Terör örgütünün arkasına gizledikleri çok büyük bir hesap vardı. O hesap Türkiye'yi parçalamaktı. İnadına yükselişe geçen Türkiye'yi durdurmak ve cezalandırmaktı. Bizi vuran sadece P K K mı sanıyorsunuz? Bugüne kadar bu ülkeyi, bu milleti vuran A B D silahlarıydı. Alman, Fransız silahlarıydı, İsrail silahlarıydı. İkinci İsrail planı çöktü. Türkiye korkacak sandılar. İkinci İsrail'i inşa ediyorlardı. Suriye topraklarındaki işleri bittiği anda Türkiye cephesini açacak, koridorun Türkiye ayağını başlatacaklardı. Nasıl olsa Türkiye'yi şimdiye kadar oyaladık, yine oyalarız diye düşünüyorlardı. İçerideki ortaklarımızla bunu yapabiliriz diyorlardı.
Nasıl olsa Türkiye, A B D, İsrail ve Avrupa Birliği ülkelerini aynı anda karşısına alamaz diyorlardı. Nasıl olsa Türkiye, Atlantik sistemi içinde biz hayır dersek hareket edemez diyorlardı. Nasıl olsa Suudi ve Birleşik Arap Emirlikleri gücü bütün bölgeyi Türkiye aleyhine kışkırtacak diyorlardı. Oyun ince ince kurulmuştu. İçerideki bazı beyinsizler bunu anlayamadı. Onlar da bu kadar ince hesabı anlamazlar diye düşünmüşlerdi zaten. Bugüne kadar getirmişler, bundan sonrasını da getiririz diyorlardı. Selçuklu Osmanlı aklını unuttular. Türkiye'yi sadece Cumhuriyet dönemi, bu ülkeyi sadece Anadolu zannettiler. Kendilerinden emindiler. Türkiye bağırır çağırır ama bir şey yapamaz. kırk yıldır uğraştığı gibi terörle uğraşmaya devam eder, müttefiklerinden anlayış ve destek arar durur zannediyorlardı. Türkiye'nin yüzyıllarını hesaba katmadılar. Selçuklu Osmanlı aklını, o siyasi genetiği hesaba katmadılar. Bu ülkenin hafızasını, tecrübelerini hesaba katmadılar. Türkiye'yi sadece Cumhuriyet dönemi, bu ülkeyi sadece Anadolu zannettiler. Yüzyıllardır en zor anlarda bir derin akılla, kararla çıktığımızı unuttular. Çok sabrettiğimizi, çok ağır başlı olduğumuzu ama her zaman şaşırtıcı bir güçle harekete geçtiğimizi unuttular. Onlar harita çizecek, biz susacaktık, öyle mi? Bizi terörle terbiye etmeye, birkaç örgütle diz çöktürmeye çalıştılar. Onlar harita çizecek, biz susacaktık. Onlar coğrafya formatlayacak, biz bakacaktık. Onlar her türlü askeri hareketliliğe girişecek, biz boyun eğecektik. Onlar adım adım Türkiye'yi imha edecek, biz çaresiz bakacaktık, öyle mi? Şimdi kıyameti koparıyorlar. Panik, telaş, öfkeyle oradan oraya koşturup duruyorlar. A B D yerleşik sistemi intikam yeminleri ediyor. Trump'tan intikam almanın yolunun Türkiye'den intikam almak olduğunu düşünüyorlar. A B D'nin bölgedeki askeri birimlerini doğrudan İsrail yönetiyor çünkü. Ama yapabilecekleri hiçbir şey yok. Sahtekarlık, alçaklık, yüzsüzlük. Sömürge artığı Arap rejimleri, Kudüs'ü satanlar, İsrail'e susarsınız. Avrupa Birliği ülkeleri hep bir ağızdan Türkiye'ye had bildirmeye kalkışıyor. Her Avrupa başkentinden bir başka tehdit yükseliyor. Hepsi kuru gürültü. Terör temsilcilerini saraylarda ağırlayan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Mali'ye askeri operasyon yaparken kimseden ses çıkmıyor. Sahtekarlık, alçaklık, yüzsüzlük. Sömürge artığı Arap rejimleri ve Arap Birliği bizi tehdit ediyor. otuz yıldır Arap toprakları işgal ediliyor. Suriye'nin üçte biri P K K ve A B D'nin işgali altında. Suriye'nin Golan bölgesi İsrail işgali altında. Ağızlarından tek cümle çıkamıyor. Kudüs'ü İsrail'e satanlar, Mekke'yi pazarlık masasına sürenlerden söz ediyorum.
Kendi ülkelerini bile koruyamayanlardan söz ediyorum. Tükenmiş, bitmiş köhne rejimler topluluğundan söz ediyorum. P K K'yı vururken arkasındaki kirli koalisyonu da vurduk. yirmi birinci yüzyılın büyük hesabını bozduk. Bu gürültü ondan. Bu kadar gürültü neden biliyor musun Türkiye? Terör adı altında, P K K adı altında hep birlikte Türkiye ile savaşıyorlardı. Türkiye büyük bir direnişle, savunma ile karşı koyuyor şimdi. Bu Anadolu savunmasıdır derken, vatan savunmasıdır derken bunu kastediyorduk. Fırat'ın doğusuna müdahale, istiklal mücadelesidir derken bunu kastediyorduk. İşte şimdi o savaş koalisyonu P K K ve DAEŞ'in arkasındaki o terör koalisyonu açığa çıktı. Açığa çıkmakla kalmadı, Türkiye onların bugüne kadar yaptıkları bütün hazırlıkları sıfırladı. P K K'yı vururken arkasındaki kirli ittifakı da vurdu. Türkiye ilk kez bu savaş koalisyonunu dağıtıyor. A B D'den İsrail'e, Avrupa'dan Arap saraylarına uzanan kirli ittifakın karargahına giriyor. Türkiye yirmi birinci yüzyılın en büyük hesabını bozdu. Sırada Münbiç, Ayn el Arap var. Beş günde Resulayn El Abyad temizlendi. Güvenli bölgenin güney hattına ulaşıldı. Sırada Münbiç'ten Ayn el Arap'tan Haseke'ye kadar olan bütün bölge var. Hedef Irak sınırından Akdeniz'e kadar bütün bölgenin Türkiye için tehdit olmaktan çıkarılmasıdır. Bu bir savaş değil, vatan savunmasıdır, meşru müdafadır. Önümüze kim çıkarsa çıksın, varmamız gereken hedef burasıdır. Halep-Musul hattı kırmızı çizgidir. Coğrafyanın bin yıllık tarihine bakın, her şeyi anlarsınız. Halep-Musul hattının kuzeyinde hiçbir güç Türkiye'yi tehdit etmemeli. Güney güvenlik hattı bu çizgidir. Bu bölge hiçbir terör örgütü ya da bölge dışı ülkenin kontrolü altında olmamalı. Stratejik önceliğimiz budur. Bütün dünya şunu bilmeli. Biz sadece ülkemizi savunuyoruz. Bu ülkeye dair ne hesabınız varsa bu topraklara gömülecektir. Coğrafyanın son bin yıllık tarihine bakın, her şeyi anlarsınız.